Şimdi teknoloji açısında yaşıyoruz. Sizin bu coşkunuzu uzaydan teleskoplarla gören bazı dünya devlet adamları sizlere mesaj göndermişler. Sevgili hemşerim İsmail Hakkı Çiftçi, dünya hemşerisiymişiz onu söylüyor. Sizi uydudan takip ediyorum. Davet, nazik davetinize katılamadığım için çok üzgünüm. Yalnız sizi şu anda internet üzerinden takip etmek çalışmalarınızın devamını diliyorum. Hüseyin Barak Obama! Evet. Sevgili hemşehrilerim, yine evet. dünya hemşehrisi söylüyoruz. Aranızda bulunamamaktan dolayı çok üzgünüm. Rusya'da bir enerji sempozyumuna katılmak zorundayım. Onun için siz değerli hemşehrilerinize benim sonsuz sevgilerimi Başbakanı Putin evet. çok, çok kıymetli, çok kıymetli, uzun zamandan beri gönül birliğimiz olan Çayeli'li gençlerim. Sizlerle beraber olamadığım için üzgünüm. Almanya'nın geleceğini şekillendirme adına yapmış olduğumuz toplantıda sizin aranızda olamadığım için tekrar üzüntülerimi bildiriyorum. Almanya Başbakanı Merkel. Yine ben uzun uzun okumayacağım. İngiltere Başbakanı. Uşak. Brezilya, Çin'den okay, ve Japonya'da bizim bravo. dostlarımız Japon Başbakanı'nın dostları var. İstanbul'a, İstanbul'a Türk geçitliğin açılışına gelip Kayseri'ye gelemediği için Fevkalade üzüntülü olduğunu söylüyor. Şöyle geldi. Onu okuyacağım. Sevgili Çaylililer, size 2001 yılında emanet etmiş olduğum İsmail Çiftçi kardeşime, daha sonra benim teşkilatlarıma sonradan mensup olup kardeşime ihanet eden bazı AK Partili siyasiler var, onları biliyorum. Dolayısıyla ben de bir AK Parti'nin genel başkanı, Çayeli'nin bir sevdalısı olarak sizin ya, sizin aranızda olamamaktan dolayı üzülüyorum. Görüyorum ki benim size 2001 yılında emanet etmiş olduğum İsmail kardeşimize siz hakkıyla sahip çıkmışsınız. Size sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sevgili İsmail kardeşim, size söylediğimiz mesajı en iyi sen anlamışsın. Durmak yok, yola devam diyorsun. Değerli kardeşlerim, şimdi benim partimde olup gönlü benim yanımda olmayan bir sürü insan var. Ama sizler benim yanımda ve benim davamın devamında Erbakan hocamın yanındasınız. Sizleri saygı ve sevgiyle Selamlıyorum Recep Tayyip Erdoğan <laughs>